Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Özberk çiftinden romantik aşk dolu muhteşem görüntülerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Muhteşem çiftimizden aşk dolu görüntüler gelmekte devam ediyor. Eğer siz de Özberk çiftini seviyorsanız ve bu tip romantik videoların devamını istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videomu beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.